Merhaba arkadaşlar, üzerinde bir şey söyleyemiyorum. Ha, Orta Çağ neyse. Orta Çağ Savaşları'nın ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Evet, yavaş söyleyince oluyormuş. Ama şurada bir adam var. Krallık seçimleri falan. Tabii bu oylama daha doğrusu. Krallık seçimi dediği oylama. Aha, adam orada. Ha, yine atladı aşağı. Barış. Barış ses. Barış orada mısın?
Ben evet buradayım.
Evet. Arkadan da Barış'ın kuşunun sesi geliyor. Arkadaşlar burada lütfen bol bol yorum atın. Dediğim gibi diğer videolarda da vlog çekeceğiz. Hatta vlog yarın değil ondan ertesi, yani bu video geldikten bir ya da iki gün sonra gelebilir vlog bölümümüzde. Aha adam. Oo, bunlar çok kalabalık. O yüzden dalmayacağım.
Neredesin?
Burada Minecraft bölümlerini daha da az çekiyoruz. Çünkü Minecraft internetten daha çok yer kaplıyor. Oba, işte böyle vurulur adam. Arkadaşlar Kitsiz Hunger Games çekmeye çalışıyoruz ama Kitsiz Hunger Games son oyuncudan acayip insan girdiği için biz giremiyoruz. Tabi VIP'lik falan alsak. Barış o sen misin? Evet o sensin.
Ya.
Aha, adam. Bekle dur. Tak şey mi yaptı? Dur bekle. Abi adam kaç yüz kere vurdu. Yazayım hemen, gel bizden ol. Üf, öldürdü ya. Ana ben o kadar yaklaştıklarını bilmiyorum. Barış falan full ölmüş tam neyse. Hayret, bugün video çekerken kasmıyor. Üstüne üstlük video yüklüyoruz. Şurada ben öldüreceğim.
Ya.
Ya oley! Ya adam ben öldürdüm. Puan bana geldi.
Ege gel şunu öldürelim.
Aslında o adam VIP çünkü zırh sadece VIP'ler alabiliyor.
Ay onu da ben öldürdüm. Onun da kinası bana geldi valla.
Harbi mi? Ya oha. Kaç kişi öldürdün?
Oley abi son yani ya bu elde iki kişiyi öldürdüm bu el. Aa bak seviyem bayağı artmış. Bir adam daha öldürsem 3. seviye olacağım o zaman da tabii o kılıç mı alsam kılıç alacağım.
Kanki ben gene kazı yapmaya gidiyorum.
Baba sürekli ben de sana geleceğim. Abi kazıyı nasıl yapıyorsun?
Bununla.
Ha yok maden nerede? Ha doğru.
Evet.
Evet arkadaşlar lütfen yeniden söyleyeyim, bol bol yorum atın yani. Ve illa bu videonun altında değil başka videoları da atsanız olur ama aynı yorumları böyle vlog çekilsin diye bütün şeylere koymayın yani. Aynı yorumları böyle bütün şeylere koymayın, bütün videolara. Neredesin Barış? Taş kazılabiliyor mu? Yok saymıyor galiba, bakayım. Evet sayılmıyor taş. Oo, bu da yeşillerden mi? O galiba. Aha, 3.4 demeç attım. Yemin ediyorum kazmayayım ya. Onu ben mi öldürdüm? Hemen şu silahı alayım. Tak da alacağım direkt. Hadi. Arkadaşlar burada o sizle oynamayı... Allah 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 Allah. Madem bir tek ben kaldım o zaman dalacağım. Hadi be. Neyse. Ha, bir şey almış mıyım? Ya o zaman abi Barış ben odun kesmeye gidiyorum.
Niye?
Odundan çok fazla kinas gelmiyor ama olsun ya. Aha orada biri var. Kılıcını gördüm. Galiba bende lag oluyor ve kılıçları direkt görebiliyorum. Yani böyle beyaz parlıyor kılıçlar. Yanlış görmüşüm. Hepsini de ağaca atmışım ya. Aha. Ok sınırsız istediğim gibi sallayacağım valla. Aha. Aha yeşil. Abo. Tamam bizi görünce o kaçar. Aa yeşil değilmiş ya.
Ben mi öldürdüm, o öldürdü. Ya ben de bir an önce hemen bir adam daha öldürsem seviye atlayacağım.
Ha, Ege gel, sensin gel.
Ha, abi hadi gel kazalım. O bizden. Hı, tamam sen buradasın. Buradan böyle mi kazılıyor? Yok, of, o adam başka bir şey için gelmiş. Güzel demeç attım adama. Ah gel. Gel kritik atacağım. Barış yardım et. Abi öleceğim.
Ben de öldüm.
Bir kere daha vursa öleceğim. Bir kalbim kaldı.
Ben de öldüm.
Hadi ya, sen öldün mü?
Evet.
Oba. Hadi be. Ya mavilerden olalım mı Barış?
Neden?
Gel, Barış gel mavilerden olalım.
Niye ki?
Bilmem. Olalım mı mavilerde? Sen neredesin?
Ben öldüm.
Tam da şimdi neredesin tam olarak?
Şu an hala yani başlangıçtayım.
Tam ben başlangıç kapısındayım, hemen gelsene.
Tamam geliyorum.
Evet. Aha,
Bak ok attım, gördün mü?
yok abi, o zaman sen şu kapıdasın galiba. Sen bir çık çık başlangıçtan çık.
Tamam, aha da buradasın.
Ha, gördüm seni, evet. Aha.
O bizden bizden.
Bizden tamam ya, ben de çok fazla gözükmüyor. Ben o yüzden kılıcın veya yayını görerek ateş ediyorum. Ben de kılıç veya yay parlıyor direkt. Enchantlı olduğu için. Mesela elinde balta falan olsaydı hiç göremiyorum adamı. Arkadaşlar bu videoyu erken bitireceğiz. İyi günler ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Allah'ım.